Saygıdeğer arkadaşlarım, şu sevimli patili dostlarımızın, şu sevimli köpeciklerimizin videolarını bir izleyelim önce. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, başta sahiplerinin yaptığı eziyete katlanıyor köpecikler. Gözlerini yumarak, kulaklarını kısarak, başlarını kaçırmaya çalışarak saklanıyorlar ve sabrediyorlar. Ama birkaç darbeden sonra yetti ölen artık yaptığınız, işin halkımızın deyişiyle B'sini çıkardın diyerek gereken tepkiyi gösteriyorlar arkadaşlar. Hem kendileriyle oyun oynayan, kendilerine sıkıntı veren sahiplerine patilerini vuruyorlar. Hem de biri ne yapıyor? Önündeki tabağı fırlatıp atıyor. 2024 yılının terimi olarak Oxford Sözlük neyi seçmişti arkadaşlar? Brain rot adlı terimi, yani beyin çürümesi anlamına gelen terimi seçmişti arkadaşlar. Dijital materyallerden kaynaklanan sinyallerin süreç içinde ve çok kullanılması durumunda ve tabii o dijital materyallerin çok kullanılması ve onlardan kaynaklı sinyallerin aşırı etkisinde kalınması sonrasında insanın beyninde bir hasar, bir çürüme oluştuğunu ortaya koyuyordu arkadaşlar. Bilim insanlarının yaptığı araştırmalar Oxford'da çok önemli bir tespittir bu diye yılın terimi olarak belirliyordu onu. Biz de on yıllar boyu ne diyoruz? Aynı anlama, aynı kapsam içine girmek üzere kafayı yakmak diyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, zihni, beyni sadece dijital materyaller çürütmez. Bu Muaviye Yezid dininin, bu 1400 yıl öncesinin Medine köleci toplumunun örfünden başka bir şey olmayan dinin de onun dogmalarına aşırı maruz kalmanın ve onlara bağlanmanın da kafayı yaktığını, beyni çürüttüğünü söyledik arkadaşlar. Ve ne dedik sonrasında? Eğitimin birinci amacı zihni işletmektir. Yavrularımızın, öğrencilerimizin sorgulayan bir akla, aydınlık bir düşünceye kavuşmasını sağlamaktır dedik arkadaşlar. Tabu kişi, tabu düşünce yok arkadaşlar. Her şey sorgulanacak ve herkes sorgulanacak. Ancak böylesine özgür bırakılırsa zihin, insan olmanın sorumluluğunu yerine getirmiş olabiliriz. Bu sorumluluğu yerine getirince ne yapmış oluruz arkadaşlar? Doğa ve toplum olaylarını, tabi bunların hepsi durup dinlenmeden bir akışın içinde yer alır. Herakleitos'un deyişiyle her şey akıyor. Pantarei diyor Herakleitos arkadaşlar. Yani durup dinlenmeden akıyor ve değişiyor. Durağan, aynı kalan hiçbir doğa ve toplum olayı yok arkadaşlar. Dolayısıyla bütün olaylar süreç, bir akış, bir oluş ve bir yok oluş, bir değişim, bir dönüşüm ve hatta zıttına dönüşerek dönüşür ve gelişir olaylar arkadaşlar. İşte bu akış, bu değişim, bu dönüşüm içinde bir zincirin halkaları olarak durup dinlenmeden akar, gelişir olaylar arkadaşlar.
İşte bu süreci görebilmek, kavrayabilmek. Hayatta fotoğraf karesiyle tespit edilebilen gibi durağan bir olay yok. Her şey akış halinde arkadaşlar. Ve biz insanın oluşumu gibi ve bir insanın ömrü gibi durup dinlenmeden akar, değişir, dönüşür arkadaşlar olaylar. Toplumlar da aynı şekilde ve doğa da aynı şekilde arkadaşlar dikkat edersek. İşte bu değişim süreci içinde olayları bir süreç olarak sebep-sonuç ilişkileriyle birlikte, tüm bağlantılarıyla, tüm yönleriyle birlikte görüp, anlayıp, kavrayıp, çözümleyip ondan doğru sonuçlar çıkarabilmek, doğru hükümlere varabilmek, ona göre bir yol çizebilmektir arkadaşlar. Bir tutum alabilmektir. Zihnin görevi, beynin, aklın görevi arkadaşlar. İşte bunu başarıyla yapabiliyorsak o zaman hem devrimci oluruz, hem insan olmanın gereğini ve bize yüklediği sorumluluğu yerine getirmiş oluruz arkadaşlar. Ama işte para babaları düzeni hep hiç değişmesin kendilerinin sömürü düzeni. Ücretli kölelik düzeni hiç değişmesin isterler. Ve bizim gibi şark toplumlarında modern finans kapitalistler dediğimiz para babalarıyla birlikte antika para babaları da vardır arkadaşlar. Antika, tefeci, bezirgan sermaye sınıfı dediğimiz sınıfın en tepesini, en irilerini oluşturan para babaları da vardır. Ve Türkiye'de bu antika, tefeci, bezirgan sermaye sınıfının para babalarıyla burjuvazinin en irilerinden oluşan finans kapitalistler dediğimiz para babaları birbiriyle ittifak halindedir. Ve bunlar ikisi birlikte batılı emperyalist haydut şirketlerle ve devletlerle kaynaşık durumdadırlar ve onların uydusu, kuklası, işbirlikçisi, ortağı durumundadırlar arkadaşlar.
İşte bu para babalarının, modern tekelci sermaye sınıfının en önde gelenlerinden oluşan para babalarının Amerikan, İngiliz, Fransız, Alman, Japon, İtalyan ve benzeri para babalarının yürütme komitesi görevi görürler. O ülkelerin devletleri arkadaşlar. Demek ki Amerikan devleti, Amerikan para babalarının yani emperyalist tekellerin yürütme komitesi durumundadır. Siyasileri de onun hizmetindedir, kültürü de onun hizmetindedir, ordusu da onun hizmetindedir arkadaşlar. İşte bu sebepten bu emperyalist düzen, dünya sistemi, bu para babaları sistemi, bu sömürü, vurgun, soygun düzeni değişmedikçe savaşların bitmesi olası değildir arkadaşlar. Savaşlar da sürüp gidecektir. Hem birbirleriyle kendi aralarında rekabetten doğan savaşlar olacaktır, hem de emperyalist tahakkümün boyunduruğundan kurtulmak isteyen dünyanın mazlum ülkelerine karşı bu emperyalist devletlerin savaşları olacaktır arkadaşlar. Demek ki emperyalizm demek, para babaları düzeni demek, soygun, sömürü, vurgun ve savaş demektir arkadaşlar. Bunun asla istisnası olmaz. Bu bakımdan 6000 yıllık sınıflı toplumlar düzeni hep savaşlar çağıdır arkadaşlar. Savaşlar çağını oluşturur. 150 yıldır modern para babalarının yani finans kapitalistlerin emperyalizm dediğimiz tekellerin, devletlerinin çıkardıkları savaşlarda hep dünyayı kana ve ateşe boğmuştur arkadaşlar. Ve boğmaya da devam etmektedir. İşte zihnimizi gerçekten özgürce işletebilir, aklımızı, beynimizi özgürce kullanabilir ve ondan aydınlık düşünceler, Ve ulaşabilirsek hem insan oluruz, hem doğayı hem toplumu doğru kavrarız. Gerçeklikte neyse aynen öyle kavrarız arkadaşlar. Ve biz bir de devrimci oluruz kaçınılmaz olarak. Çünkü sosyalizm olayların bilimidir. Olaylar kendiliğinden devrimcidirler arkadaşlar. Ama işte bu tarikatlar, cemaatler, İmam Hatip okulları, ilahiyat fakülteleri, ilahiyat akademileri, Diyanet İşleri 211 bin kişilik kadroya sahip. Hep ne yapmaktadır arkadaşlar? İnsanlarda beyin çürümesi, zihin hasarı, beyin hasarı yapmaktadır ve bizim kafayı yakma dediğimiz, kafayı yakmış olma dediğimiz duruma yol açmaktadır arkadaşlar. İnsanları göremez, kavrayamaz, düşünemez, yorumlayamaz hale getirmektedir. Yani insanları videolarda izlediğimiz o sevimli köpeciklerimizden bile daha aşağı bir duruma, bir seviyeye, zavallı, acınacak bir düzeye düşürmüş olmaktadır arkadaşlar. Ya bu Tayyip binlerce suç işledi ya. Bu Ali Yeşildağ'ın tespitiyle dünyanın en büyük hırsızlık çetesi ya. Bu Tayyipgiller iktidarı. Ya Türkiye'nin bütün varını yandaşlarıyla birlikte yağmaladılar ya. Üleştiler kendi aralarında arkadaşlar. Trilyonlarca dolarlık kamu malı iç edildi bunlar tarafından. İşte o yüzden halkımız açlığa, yoksulluğa, sefalete, zulme uğradı. Kuru ekmeğe muhtaç duruma düştü arkadaşlar. Dünün gazete haberiydi. Bir CHP milletvekili tespit etmiş Tayyip'in beşli, yedili, onlu çetelerinin sayısını 44'e ulaşmış arkadaşlar.
Yani Türkiye'nin tüm varını hani kamu özel işbirliği adını koyuyorlar, yap işlet devret adını koyuyorlar ve bütün bu sözde kamu ihaleleri bu yandaş 44 şirkete veriliyor arkadaşlar. Bunun 37'si hiç vergi vermemiş bugüne kadar arkadaşlar. Öbürleri de yüzün üstünde vergi affına uğramış. Ve bu soygun çetelerinin, vurgun, hırsızlık çetelerinin en tepesinde Tayyipgiller var arkadaşlar. Ve vurgunların aslan payı hep başta Tayyip gelmek üzere onun yakın çevresinin kasasına akıyor arkadaşlar. Babası hayrına o vurgunları vurdurmuyor Tayyip. Yahu sabah ezanıyla birlikte insanlarımız, kadın, çocuk, çalışan kardeşlerimiz kör karanlıkta yollara düşüyor yıllardır arkadaşlar. Niye? Doğal saatten kopardı bu Tayyip bizi ya. Ülkemizin 86 milyon insanını doğal saati algılamaktan kopardı arkadaşlar. Bir saat ileri alarak saatleri ve her gün çalışan insanların yaşadığı evlerde ve okula giden evlatları olan evlerde bir saat fazladan ve hiç gerekmediği halde elektrik yakılıyor, elektrik enerjisi tüketiliyor arkadaşlar. Düşünün vurgunun boyutunu. Bu enerji dağıtım şirketlerini de yine kendi çetesine mensup şirketlere verdi arkadaşlar. Eskiden kamu dağıtırdı elektriği halkımıza, belediyeler dağıtırdı. Ama şimdi tamamen Tayyip'in bu vurguncu çeteleri dağıtıyor. Ve onların vurgunları doğrudan aslan payı olarak Tayyip'in kasasına akıyor arkadaşlar.
Geri kalanını da bu ahlaksız çeteler paylaşıyor. Ya bunun vurgunu, soygunu saymakla bitmez. Her gün gazeteleri açsanız, haber ajanslarını dinleseniz, televizyonları izleseniz, onlarca hırsızlığa, yolsuzluğa, kanunsuzluğa tanık olursunuz. Ama bunlara da alıştırdı halkımız arkadaşlar. İşte Ege'de 20 adamızı ve 2 kayalığımızı Yunanistan'a kendi eliyle verdi. Peşkeş çekti. Amerika'nın aşağılık BOP'unun taşeronluğunu yaptı arkadaşlar. 22 yıldan bu yana. Irak'ın 3 parçaya bölünmesinde en aktif rol oynadı yerel ABD hizmetkarı olarak. Libya'nın parçalanıp 3 parçaya bölünmesinde en aktif şekilde rol aldı. Görev aldı. Suriye'nin parçalanıp ki şu an göründüğü kadarıyla 4 parçaya bölünmesinde en aktif şekilde rol aldı arkadaşlar. İşte Beşar Esad iktidarı çöktü, Suriye devleti çöktü. İsrail ordusu Şam'a 15-20 kilometre kadar yaklaştı. Suriye topraklarının önemli bir bölümünü Malta adasının yüz ölçümüne ulaşan bir büyüklüğünü işgal ve ilhak etti arkadaşlar. Daha da sürdüreceğim bu işgallerimi diyor. Suriye ordusunu tümden imha etti. Kara, deniz, hava gücünü, silah stoklarını, silah üretme kapasitesini ortadan kaldırdı. Yani Suriye'de yaşanan bu son felaketten en karlı kim çıktı? Amerika ve onun Orta Doğu'daki uzantısı Siyonist İsrail. Sonra karlı kim çıktı? Kuzeydoğu Suriye'de önemli bir toprak parçasını Amerika'yla ve onun gücü sayesinde ele geçirmiş olan PYD, YPG, PKK'nın PKKistan'ı arkadaşlar. Tayyip kalkıyor, kendi zaferiymiş gibi zafer kazandık diyor. Kutlamalar yapıyor arkadaşlar.
İhanetini bölgemiz halklarına ve ülkemize yaptığı ihaneti zafer diye satıyor ve ne yazık ki işte din afyonuyla kafası yanmış, meczuplaşmış taraftarlarına bunu yutturuyor ya. İnandırıyor onları bu ahlaksızca, hayasızca yalanlarına. Çünkü insanlarımızda düşünce diye, kavrama diye bir şey kalmamış ki arkadaşlar. İnanın bunun meczupları ki şu anda yapılan kamuoyu araştırmalarına göre birinci partiyi oluşturuyormuş Tayyipgiller. İnanın o köpecikler kadar olsun firasetten, sağduyudan, sağlıklı davranmaktan alıkonulmuş insanlar arkadaşlar. Böylesine acıklı durumlara düşürülmüş insanlar. Ve bu insanlar öylesine acıklı durumlara düşürüldü ki ülkemizde arkadaşlar. Kırklareli dergahı arkadaşlar Bursa'da biliyorsunuz. 50 kadar bunların tuzağına düşmüş, kafası yakılmış insanımızı en aşağılık bir şekilde istismar ediyor. Bu insanlarımızın erkeklerine tecavüz ediyor arkadaşlar. Kadınlarına tecavüz ediyor. Analarına, kardeşlerine tecavüz ediyor. Defalarca. Ve hasbelkader bu namussuzluk, bu alçaklık, bu puşluk ortaya çıkıp medyada günün konusu olunca yargılanıyor o şey denen insan sefaleti 80 küsür yıl ceza alıyor. Ama Yargıtay aşamasında bir tek şikayetçi ortada kalmıyor arkadaşlar. Hepsi bu alçağın, bu sapığın kendilerini istismar etmesinden, kendilerine tecavüz etmesinden memnun ya arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz insanların ne hale getirildiğini, ne hallere düşürüldüğünü? Bu sadece oralarda değil ya. Ensarlarda, Kur'an kurslarında binlerce öğrencimiz, evladımız, masum insanımız aynı şekilde istismar ediliyor arkadaşlar. Konya Taşkent'te 17 kız evladımız ve bir de onlara afyon satan kişi Kaçak bir yatılı Kur'an kursunda çıkan yangın sonucu hayatlarını kaybediyorlar. Ve aileden hiç kimse şikayetçi değil ya. Ailelerin hiçbiri şikayetçi değil arkadaşlar. İşte böylesi durumlara düşürür arkadaşlar. Bu din afyonunun saçtığı zehrin, afyonun beyni çürütmesi, kafayı yakması. Ve boşuna değil Amerikan emperyalist haydudunun, ajanlarının, CIA şeflerinin, CIA'nın bir zamanlarki Orta Doğu masası şefi Graham Fuller ne diyor? Mustafa Kemal'lerin Kemalizm vakti geçti, çağı doldu diyor size. Liberal, ılımlı İslam gerekli diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeşil Kuşak Projesi'nin isim babası da bu alçak CIA şefi arkadaşlar. Çünkü insanları düşünmekten alıkoyar arkadaşlar. Dinler. Ne çağı görebilirsin, ne olayları görebilirsin, ne bilimi, ne tekniği kavrayıp, anlayıp geliştirebilirsin. İşte bu sebepten 500 yıldan bu yana İslam dünyası bir tek teknolojik buluşa imza atamamıştır arkadaşlar. Zihin yanmış çünkü. Doğa olayını göremez ki, kavrayamaz ki arkadaşlar. Onu irdeleyip sebep sonuç ilişkilerini araştırıp keşifte bulunabilsin. Demek ki arkadaşlar bu din dogmaları en büyük uyuşturucudan daha zehirli arkadaşlar. Beyni yakmak, beyni çürütmek, kafayı yakmak ve insanları düşünemez hale getirmekte. Buna dikkat etmemiz gerekir, kavramamız, anlamamız gerekir arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.